2 numaralı Orkidea Blanca İsmail Bayakı ile kazandı.
Tireli Apranti Jokey İsmail Bayakı katıldığı yarışlarda elde ettiği başarılarla kariyer basamaklarını bir bir tırmanıyor.
Bu benim için çok mutluluk verici bir şey, çok gurur verici bir şey.
Çocukken izlediği bir filmle biniciliğe ilgi duyan genç jokey, yoğun eğitim ve çalışma programının ardından bugün Türkiye çapında yarışlarda birincilikler elde ediyor.
Ve gerilerden 12 numaralı Orkidea Blanca'da bir anda mücadeleye katılmayı başardı. Dışarıdan 12 numaralı Orkidea Blanca bir anda geldi. Kısa mesafede rakiplerine hakim olmayı başardı. Son yüze doğru gidilirken de farkı hızla açmaya başladı. İç kulvardan 11 numaralı My Berrun atakları var. 12 numaralı Orkidea Blanca koşuyu kazanıyor. 6. koşu maiden mücadelede 12 numaralı Orkidea Blanca aprantisi İsmail Bayakı ile kazandı. İsmail Bayakı'nın da aprantik hayatının ilk birinciliği olduğu bu başarı.
İlk ve orta öğrenimini Tire'de tamamlayan İsmail Bayakı, ortaokul yıllarında sinemada izlediği Şampiyon isimli filmden sonra jokey olmaya karar verdi.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor.
Zaten bu yüzden sizi çok sevdiler ya. Size bakıp kendilerini gördükleri için.
Bugün Türkiye'nin başarılı apranti jokeylerinden biri olan 18 yaşındaki İsmail Bayakı, aldığı birinciliklerle ailesini ve Tire'yi gururlandırıyor.
Dün Kocaeli'de düzenlenen yarışlarda 6. koşu olan Maiden mücadelede Orkidea Blanca isimli kır safkanla ilk birinciliğimi elde etmiş bulunmaktayım. Bu benim için çok mutluluk verici bir şey, çok gurur verici bir şey. Her aprantinin en az hayatında bir kez yaşamak isteyeceği bir duygu.
Çocuk yaşlardan itibaren jokey olmayı kafasına koyan İsmail Bayakı, çalışmalarına Kocaeli'de devam ediyor.
Şu anda İzmit Kartepe Hipodromu'ndayım. Saat sabaha karşı 4-4.30 atları çalıştırmaya başladık. Buradan Tire'ye herkese çok selam gönderiyorum.